Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone 17 hakkında teker teker konuşacağız. Burada tasarımına bakacağız, fiyatını tahmin edeceğiz ve özelliklerini sizlere anlatacağım. Bu özellikler direkt netleşmiş özellikler, belki birkaç artı özellik de tanıtıldığı zaman gelecek. Ayrıca telefon ne zaman tanıtılacak? Eylül ayında tanıtılacak. Buna ek olarak da 4 tane model gelecek. iPhone 17, iPhone 17 Air, iPhone 17 Pro ve Pro Max modeli. Pro Max modelinde yakında değerlendirmesi gelecek. Onu da kaçırmak istemiyorsanız alt taraftan abone olabilirsiniz. Ama Air'dan da bahsetmek gerekirse Air tek kameralı ve ince bir telefon olacak. Yani tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama ben çok tutacağını zannetmiyorum. 17 Plus'ın da yerini alacak. Bu yüzden ekranında 6.6 inçlik bir büyüklüğe sahip olduğu için ince ve hafiften büyük bir telefon olacak. Ben hani çok fazla tercih edeceğimi düşünmüyorum. Şimdi 17'ye geldiğimizde tasarım olarak yüksek ihtimalle iPhone 16 ile benzerlik gösterecektir. Yani farklı bir tasarım şu an render görüntülerinde hiçbir şekilde bulunmuyor. Buna ek olarak da cam ve alüminyum bir malzeme kullanılacak. Yan taraflar yine dikey bir şekilde gelecekken ayrıyeten çerçeveler belki biraz daha inceltilebilir. Dynamic Island'da da küçültülmeye gidilebilir. Bunun sayesinde daha büyük bir ekranı burada kullanabileceğiz. Yani tasarım olarak iPhone 16'dan bir tık farklı olmasını isterdim. En azından bir hani kamera adasının yan taraflara doğru büyütülmesini beklerdim ama bunu yapmamışlar. Bunun yanında fiyat hakkında da konuşmak gerekirse araya hemen sıkıştırayım. Ben 65.000 70.000 TL arasında çıkmasını bekliyorum. Sonradan fiyatının 55.000 ile 60.000 TL arasına kadar düşeceğini düşünüyorum. Bununla birlikte bu fiyat aralığında yine alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Neden alınabilir diyorum? Çünkü birazdan anlatacağım özellikleri mükemmel. Şimdi o zaman ilk sizi sevindiren yerlerden bir tanesinden başlayayım, ekran kısmı. Burada 120 Hz'lik ProMotion bir ekran kullanılacak. Önceki modellerde 60 Hz'lik bir ekran vardı. Yani sanki biraz donuyor gibi hissiyat yaratıyordu. Artık büyük modellerde olduğu gibi küçük modellerde de 120 Hz'i burada kullanabileceğiz. ProMotion olduğu için de birazdan 120 Hz'e kadar değişken bir yenileme hızına sahip olacak ve bu sayede bataryada artıya geçmiş olacaksınız. Bunun yanında ekranımız 6.1 inçlik LTPO OLED olarak geliyor. HDR10 Plus, Dolby Vision ve HLG destekleri bulunduğu için kalite kısmına kesinlikle ödün vermeyecek. Sürekli açık ekran desteği olacak mı? Bu kesin belli değil ama olmasını ister miyim? Kesinlikle isterim. 120 Hz gelmişken bir de sürekli açık ekran desteği gelirse kesinlikle mükemmel olur. Ayrıca parlaklık kısmında önceki modelde 2000 nitlik bir parlaklık vardı. Burada 3000 nitlik bir parlaklığı bekliyorlar. Bunun sayesinde çok güneşli havalarda ekranı rahat bir şekilde görebileceğiz. Ve son olarak da enerji verimliliği için burada yeni nesil bir panel kullanılacak. Bu da enerji verimliliği kısmında öne geçecek. Bu panelin ismi şu an bilinmese de ama böyle bir panel kullanılacağı biliniyor. Artı olarak da şunu söyleyebilirim. Ekran kısmında 120 Hz olması ve parlaklık kısmında parlaklığının biraz arttırılması kesinlikle mükemmel olmuşken gelelim batarya kısmına geçelim. Şimdi önceki modelde 3560 mAh'lik bir batarya vardı. Burada 3800 ile 4000 mAh arası bir bataryanın olması bekleniyor ve hızlı şarj desteği ise 35 Watt olarak gelecekken bunun da anlamı telefonu 1 saat ile 1 saat 10 dakika içerisinde sıfırdan 100'e hızlı bir şekilde şarj edebileceğimiz anlamına geliyor. Batarya kapasitesi de arttığı için burada günlük kullanımda yine fark yaratacaktır. Yani bir günü önceki model tam anlamıyla başa baş çıkarırken bu telefonu rahat bir şekilde çıkartabilecek ve pilimizin metal kaplı olması sayesinde çok fazla ısınmadan telefonumuzu performanslı bir şekilde kullanabilmemize imkan sağlayacak. Pilimiz ısınmadığı için ayrıca pil sağlığı olarak da geri dönüş yapabilecek. Orijinal adaptör ve kabloyu kullandığınız sürece pil sağlığı hızlı bir şekilde düşmeyecektir. MagSafe desteği de yine ayrıyeten bulunacakken 25 Watt'ı destekleyeceğini söylüyorlar ama benim tahminimce belki 30 Watt ya da 35 Watt gelebilir. Bu tarz bir şey gelirse daha güzel olabilir. En azından kablosuz olarak biraz daha hızlı bir şekilde şarj edebiliriz. Batarya kısmında bence yeterliyken, yani tabii ki de daha güzel telefonlar var batarya kısmında ama yine iPhone'a göre yeterli olduğunu söyleyebilirim. Gelelim kamera kısmına. Arka tarafta iki tane kamera sensörü var. Bu iki tane kamera sensörü 48 megapiksel ve 48 megapiksel olarak gelecek. Ana kameramız 48 megapiksel olduğu için optik olarak 2x zoom da yapabilecek. Yani aslında tek bir kamera sensöründe iki tane kamera sensörünü kullanmış olacaksınız. Kalite kısmında ise yine aynı iPhone 16'da olduğu gibi ana kamera kısmında çok güzel bir performans verecektir. Sensor Shift OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilecektir. Ayrıyeten ikinci kamera sensörümüze geldiğimiz zaman 48 megapiksel olduğu için daha fazla kırpma yapabileceksiniz. Yani hareket takibi vesaire bunları daha rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Bunun yanında gündüzleri ve geceleri yine güzel bir performans verebilecekken makro çekim kamerasında yine geniş açı kamerasında kullanabiliyorsunuz. 48 megapiksel olduğu için yakından çektiğiniz görüntülerde daha fazla ayrıntıyı görebileceksiniz. Son olarak da 4K'da 60 FPS desteği, HDR desteği ve Dolby Vision desteği bulunacak. Bunun sayesinde kaliteli şekilde arka taraftan fotoğraflar ve videolar çekebileceksiniz. Aslına baktığınız zaman arka tarafta iki tane kamera sensörü bulunuyor ama 4 tane kamera sensörü gibi kullanabiliyorsunuz. Ana kamera, geniş açı kamerası, 2x optik zoom kamerası ve makro çekim kamerası. Yani bunun sayesinde aslında iki kamera sensörünü verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ön kameraya geldiğimizde 12 megapikselden 24 megapiksele bir sıçrayış olacak. Bunun sayesinde eski iPhone'un ön kameralarına göre biraz daha güzel bir performans verecektir. Hem kalite bazında hem de düşük ışık koşullarında daha yüksek performansı alabileceksinizdir. Burada da 4K'da 60 FPS desteği, HDR desteği, Dolby Vision kayıt desteği ve ACE desteği de bulunacakken genel olarak kamera kısmı için şunu söyleyebilirim. Ana kamera aşağı yukarı aynı olacakken geniş açı kamerası ve ön kamerası biraz daha yüksek bir performans verecek ve önceki modele göre bence biraz daha tercih edilebilecek bir model olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim işlemci kısmına. Öncelikle şöyle küçük bir ayrıntı var, ondan bahsedeyim. Belki Apple'ın A18 Bionic işlemcisi kullanılabilir. Yani bu tam belli değil dediğim gibi, hani olabilir olmayabilir. Ama yüksek ihtimalle, yani %80 ihtimalle Apple'ın A19 işlemcisi gelecek ve bu işlemci doğruyu söylemek gerekirse A18 ile bence çok fark yaratmayacaktır. Fark yaratacağı kısımlar neler olabilir? Burada yapay zeka kısmında biraz daha telefonu öne geçirebilirler ama Ben Apple'ın A18 işlemcisiyle A19 işlemcisi arasında yüksek bir performans farkının olacağını düşünmüyorum. Buna ek olarak minimum 8 GB RAM'i bulunacakken 128 GB'lık depolama alanı ile birlikte kullanabileceksiniz. Soğutma olarak da burada hani ekstra bir özellik şu anlık bilinmiyor. Belki güzel bir soğutma adası konularak telefonun güzel bir şekilde çalışabilmesine olanak sağlayabilirler. Artı olarak da 3D A oyunları belki iPhone'un bu düz modelinde de oynayabilirsiniz. Çünkü Pro ve Pro Max modellerinde 3D A oyunları oynayabiliyordunuz. Yani bilgisayar oyunlarını oynayabiliyordunuz. Belki düz modelinde de artık bunları oynayabiliriz. Bunun yanında içerisinden iOS 26 ile birlikte çıkacak. Yani tasarım olarak bazıları beğendi, bazıları beğenmedi. Ben beğendim mi? Çok beğenmedim doğruyu söylemek gerekirse. Bir tık böyle kötü olmuş diyebilirim. Yani kötü de diyemem tam anlamıyla ama biraz daha iyi olabilirdi. Bunun yanında iOS 26 ile birlikte hani güzel bir şekilde çalışacağını düşünüyorum. Artı olarak da bağlantılar kısmında Wi-Fi 7 desteği, 5G desteği bulunacak. Burada Apple'ın kendi ürettiği çiplerle birlikte bunları destekleyebilirler ve diğer çiplere göre biraz daha hızlı bir şekilde 5G ve Wi-Fi kısmında öne geçtiğini söyleyebilirim. NFC desteği de ayrıyeten bulunacakken sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları yine güzel bir şekilde gelecektir. Ses kısmında çift hoparlörü bulunacaktır. Baslar ve tizler yine yeterli olacakken ses yüksekliğinin de iyi olacağını düşünüyorum. Son olarak eSIM ve fiziki SIM desteği de bulunacakken kutusundan sadece USB Type-C ara kablosu çıkacaktır. Güvenlik kısmında ise bazı hani videolarda Touch ID vesaire diyorlar. Hani bazı eski videolarda ama öyle bir şey bulunmayacak. Normal Face ID kullanmaya devam edeceğiz. Kısaca iPhone 17 bu şekildeydi. Elimden geldiğince temiz ve net bir şekilde bütün özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştım. iPhone 17 peki alınır mı? Bence A19 işlemcisi ve 120 Hz desteğiyle birlikte gelirse kesinlikle alınabilir bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de fiyatı 80.000 90.000 TL'ye çıkarsa hani çok fazla tercih edilmeyecektir ama 55.000 TL ile 60.000 TL arasında alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de yani burada şimdi hani 55.000 60.000 TL alınabilir diyorum. Bunu kimler için diyorum? Apple dışında farklı bir telefon kullanmayanlar için, ama Android kullanabiliyorsanız tabii ki de işin rengi burada değişiyor. Çünkü farklı güzel modelleri de Android tarafında alabilirsiniz. Ama dediğim gibi iPhone seviyorsanız da iPhone 17 bu fiyat aralığında olduğu sürece alınabilir. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. 17 Pro Max'in videosu da bu videodan sonra ya da bu videodan iki video sonra gelecektir. Onu da kaçırmamak isterseniz alt taraftan zil sesini açabilirsiniz. O zaman gelin videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.